Değerli kardeşlerim merhaba. Pimapen pencere sapınız şu pozisyona gelirse bununla ilgili çözümler sunmaya çalışacağım. Evet, yapacağımız şey bunun ne olduğunu anlamak öncelikle. Onunla ilgili şurada bir örneğim var. Yani diğer penceremizin de başına gelmiş olan bu örneği göstermek istiyorum. İçerisinde dönen şey bu. Evet, şöyle duruyor. Böyle duruyor bu. Bu hemen göstereyim şöyle yakından. Bakın şu formunu kaybetmiş. Yani şu içerisindeki çark tırnaklıdır bu. Bu çark boşa dönüyor. Dışına çıkıyor bakın. Yani bu genişlemiş. Formunu kaybetmiş. Ben bunu böyle sıkıyorum, tekrar takıyorum ama olmuyor. O yüzden yenisini almak gerekiyor. Yenisini alırken nelere dikkat etmeliyiz? Evet, şu bozuğu şöyle aşağıya bırakalım. Yenisini alırken şuna dikkat etmeliyiz. Eğer bu pencere bir çift açılımlı pencere ise, yani hem normal pencere gibi açılıyor hem de yukarıdan hafifçe havalandırma açılma durumu varsa buna çift açılır pencere diyoruz. Onun için alacağımız ispanyolet, bunun adı ispanyolet bu arada. Şu şekilde oradaki çift açılım tırnaklarını yakalayacak bir şekilde tırtıklı olarak satılıyor. Böyle olmalı. Eğer tek açılımlıysa tırtıklı olmak zorunda değil. Bunlardan da yapabiliyoruz. Takabiliyoruz. Bizim penceremiz çift açılımlı olduğu için tırtıklı olanı ele almak istiyorum. Bunu alırken de neye dikkat edeceğiz? Ben ustası değilim. Ustalar bize ustalık öğrenme zorunluluğu doğurdu. Ustalardan memnun değilim. Herhangi bir videomda eğer ustalarla ilgili problemimi dile getirmezsem kendimi eksik hissediyorum. Mecbur kaldık öğrenmeye. Dolayısıyla bakın şurası ve şu markası falan uygun olanı seçmelisiniz. Nasıl yapacağız onu? Açacaksın eski olanı, bozuk olanı açacaksınız. Bakın şurada ne yazıyor? Aynen. Şöyle parlatayım sizin için. Endov diyorum mesela. Bu bir marka. Daha sonra aşağıya doğru iniyorum. Burada da diyor ki şöyle parlatacağım sizin için yine. Şöyle bakın. 900'e 1400. Bu milimetre. Bunun boyutunu ifade ediyor. Ve markası da dediğim gibi demin bakın Endov yazıyor. Bunu internetten satın aldım ben. İnternet aracılığıyla alabilirsiniz. Aynı markayı gösterdim. Fotoğrafını da attım satıcıya. Bakın Endov. Şurası dedim 700'e 1200. Bendeki kaçtı? Bendeki 900'e 1400'dü. Bu 700'e 1200 milimetre cinsinden. Olur mu diye sordum. Olur dedi. Zaten kesiliyor bakın burası. Şu uçla bu taraftaki uç kesiliyor. Onu da neye göre keseceğimizi ben ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi öncelikle Şurayı şu tırnakla da çektiğimizde bir de aşağıda şurayı açıp bunu da aşağı doğru çektiğimizde serbest kalıyor. Daha sonra şu vidaları da tek tek açtığımızda biz buradaki bozuk ispanyoleti almış oluyoruz. Beraber yapalım. Evet, öncelikli olarak o dediğimiz yerdekileri çıkaralım. Yine şu en üst taraftaki. Bunu buradan aldığımızda şuradaki tırnak ispanyoleti serbest bırakmış oluyor. Aynı şey aşağısı için de geçerli. Önceliğimiz bunlar. Açtık bakın. İspanyolet serbest kaldı. Dolayısıyla şimdi artık 1, 2, şurada var 3, şurada var 4. Bu değişir. Markadan markaya değişir. Ona göre zaten anlarsınız. Evet. Serbest kaldı. Yine öncesinde şurada hafiften uç taraflarından çekerek çevirdiğim bir başka ispanyoletimizi serbest bırakacak 2 adet vidamız daha var. Bunları da alacağız. Sapını çektiğimizde ispanyolet tam anlamıyla serbest kalmış olacak. Aldığımızda ispanyoletimiz tam anlamıyla serbest kalmış oldu. Evet. Bakın şuradaki tırtığı görüyor musunuz? Bu çift açılımlı olduğu için şu tırtık buradaki tırtığın içine giriyor. O bırakmıyor. Aynı şey aşağısı için de geçerli bakın. Şurada tırtık var. Bakın onu şöyle gösterebilirim. Bu tırtık şuradaki tırtık bunun içerisine girdiği için onu bırakmıyor. Çektiğinizde gelir zaten. Bu tek açılımlı pencerelerde yok. Şimdi boyutunu ayarlama zamanı. Bunu oraya tutarak da ölçebiliriz. Buradan bir öncekine bakarak da ölçebiliriz. Tam olarak şu anahtar kısmını, yani çark kısmını bir araya getirdiğimizde bırakır, çekip bırakamıyor falan ya. Normalde, normal şartlarda şöyle şöyle olacak. Şurası bakın eşit. O zaman burası da eşit. Bu şekilde kesilecek zaten. Bunun da eşit olduğunu görüyorsunuz. Keserken yani biri uzun biri kısa değil. Tam olarak buradan her ikisini kesmiş olacağız. Kesme işlemi yaparken yapacağımız şey şu. Ben onu size göstermek isterim.
Böyle bir şey satın alabilirsiniz nalburlardan. Ve hizasında kalemle işaretledikten sonra kesebilirsiniz. Yoruldukça gidin gelin kesin. Ve keser yani, sorun olmaz. Ama ben bir spiral kullanacağım tabii. Güvenliğimi aldıktan sonra böyle bir spiral kullanmak istiyorum. Dediğim gibi şu da olur. Amacımız usta çağırmadan kendimiz halletmemiz ise bu tür külfetlerinde katlanacağız. Başlayalım. Şuradaki tırtığın burada gözükmesi gerekli. O yüzden ben şöyle yukarıdan şöyle biraz çektim. Elle böyle gözüktü ki karşı tarafta İspanyolet'in tırtığı buraya girsin ve bunu yakalasın. Aynı şekilde aşağıda da bakın şunu zaten böyle ittireceğim takarken şöyle biraz tırtığı yakalaması gerekli. İkisi de dışarıdaydı bunların. Biri aşağıda basılıydı. Öbürü de böyle yukarı basılıydı. Onu biraz aşağı çekmeliyim takarken. Önce üst tarafı bakın çektim aşağı iyice. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle ortaladım. Tam ortada duruyor. Bunu da takarken tam ortaya getirip takacağım. Dolayısıyla İspanyoletimizi zaten kesmiştik. Görüldüğü üzere. Şöyle tam tamına hizaya getiriyorum şu ucu. Ben bu İspanyolet'in şu tırtığını oynattığımda bakın görüyor musunuz? Pozisyon bu. Ben tam tamına uçuca getirdim. Şimdi önce üst tarafta şunu da şöyle yukarıya kaldırıp bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Şu tırtığı şuraya oturtuyorum. Bir yandan da şunu lebalep yani sıfıra sıfır şuraya oturtmuş oluyorum. Bu bir. Sonra aşağısı oturdu. Şuraya geliyorum. Bakın burası da zaten boşlukta olduğu için hemen oturdu. Ama istediğimiz bu değil. Bakın şu yandan bakın. Yandan görüyor musunuz? Tırtığı yakalamış değil. Tırtığı yakalaması için şunu biraz yukarıya kaldırdım. Şimdi bunu böyle yukarıya ittireceğim. Ve benim buradaki tırtığım onun içine girmiş olacak. O yüzden şunu biraz ittirdim. Ve bunu öyle yerleştirmeliyim diye düşünüyorum. Tuttu diye düşünüyorum. Şimdi bunu böyle ittirip şu vidayı şuradan vidaladığımda hemen tutsun şöyle şurası. Bir vida daha alıp yukarıda şunu da şöyle indirip şuradan vidaladığımda yakalamıştır diye düşünmek istiyorum. Şimdilik onlar öyle tuta dursun. Ben bunu şöyle olmuş mu diye deneyeceğim.
Koydum bakın. Şöyle. Bakın olmuş. Gelmiyor. Yine geldi. Şimdi çift açılımlıydı ya. Bir de yukarıya bakayım. Olmuş. Tekrar açılır pozisyonda açıyor. Olduğunu teyit ederek vidalama işlemini yapıyorum. Hemen burasını sıkıladık. Şurayı sıkıladıktan sonra bunun diğer çıkarttığım eski ispanyoletle aynı yerde olmayan boşlukları, bakın bir tane vidası var bunun burada, bir tane de burada. 3, 3. 3 adet. Karşılığı mesela şunun tam karşılığı öbürküne uygundur. Marka modelin aynı olması bunu her zaman karşılığı gelecek anlamına gelmiyor. Bununki de karşılığı. Bazen eğer karşı tarafta vida deliği yoksa bu bir pimapen. Bunlar da ağaç vidası zaten. Karşı tarafı deleceksiniz. Baskı yoluyla delinecek. Sorun yok yani. Bir de şöyle üst tarafımızda. Bununkine bir bakayım. Bunun karşılığı var mıymış? Bunun karşılığı yok mesela delik içerisinde. Ne yapacağız? O pimapeni bu ağaç vidalaması olduğu için vidası şöyle delerek halletmiş olacağız. Başka bir vida deliğimiz kaldı mı diye bakıyorum. Öbürkünde 4 adetti. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunda şimdilik 3 adet bir tane vidamız artmış durumda. Taktık. Şu anda taktık. Ne eksik kaldı? Şu. Bu da şu pozisyondaydı. Bunu da buraya yerleştirdim ama şunu hafif geri çekip şöyle çevirdiğimde vida deliklerimiz, o kalın vida deliklerimiz açığa çıkmış oluyor. Bunu da yerine yerleştirelim. Yazısı ters oldu, düz olsun. Evet. Bakalım. Oldu. Oldu. Açıldı mı? Gayet güzel açıldı. Hepimize, hepinize alkış. Ustasız günler dilerim. Çünkü usta sizsiniz.